Merhaba arkadaşlar, 7 Eylül Perşembe iddaa tahminleri, günün banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat 21.45'te Euro 2024'te Danimarka ile San Marino karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Danimarka oynadığı en son karşılaşmada Slovenya ile deplasmanda 1-1 berabere kalıp kendi evinde Kuzey İrlanda'yı 1-0 yenmişti. Deplasmanda Kazakistan'ı 3-2 kaybetmiş. Evinde Finlandiya'yı 3-1 yenip deplasmanda Avustralya'ya 1-0 mağlup olmuştu. San Marino'nun form durumuna baktığımızda deplasmanda Finlandiya'yı 6-0, evinde Kazakistan'ı 3-0 mağlup olmuş. Slovenya'yı deplasmanda 2-0 kaybetmiş. Kendi evinde Kuzey İrlanda'yı 2-0 mağlup olmuş. Deplasmanda St. Lucia'ya 1-0 kaybetmişti. Danimarka ile San Marino arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ikinci yarı 1.5 üst. Saat 21.45'te Euro 2024'te Slovenya ile Kuzey İrlanda karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Slovenya oynadığı en son karşılaşmada Danimarka ile evinde 1-1 berabere kalmış. Deplasmanda Finlandiya'yı 2-0 kaybedip evinde San Marino'yu 2-0 yenmişti. Kazakistan'ı deplasmanda 2-1 mağlup etmiş. Evinde de Karadağ'ı 1-0 yenmeyi başarmıştı. Kuzey İrlanda'nın form durumuna baktığımızda Kazakistan'a evinde 1-0 mağlup olmuş. Deplasmanda aynı şekilde aynı skorla Danimarka 1-0 kaybetmişti. Finlandiya'ya evinde 1-0 mağlup olmuş. San Marino'yu deplasmanda 2-0 yenip deplasmanda Yunanistan'a 3-1 kaybetmişti. Slovenya ile Kuzey İrlanda arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça